İlk menü Abondanza.
Ben?
Yo, bence o ben değil.
O kesinlikle ben değil.
Hadi be.
Gelmeyi sürdürecekler mi bunlar?
Fulminayları geri püskürtmeliyiz. Ve bu odayı da kilitlemeliyiz.
Odayı kilitlemek mi? Ama o zaman DNA kapsüllerine erişemem ki. Yalnızca...
Her zamanki gibi değersiz olacaksın.
Hayır, ondan gerçekten nefret ediyorum. Bunun başka bir yolu olmalı.
Akıllıca olanı yapmak için çok çocuksu olduğunu hep biliyordum. Ama artık doğru olanı yapamayacak kadar bencil olduğunu da anladım. Dünyanın şu anda tehdit altında.
Tamam.
Gel. Artık kimse oraya dönmeyecek. Gidelim.
Şimdi ne olacak?
Geçidi bulacağız. Yani Fulminayların girdiği deliği. Yalnızca doğru olan yolu seçmeliyiz.
Birini seç gitsin. Beni izle. Hayır, buradan değilmiş. O, hiç iyi değil. Bir sorunumuz olabilir.
Çok geç kaldık. Yakında çevremizi sararlar.
Seni koca sulu göz. Ne derim bilir misin? Barbekü için daha çok alev. Ha, harika. İşte yine karnım acıktı.
Dur. Omnitrix'in güvenlik protokollerini çalıştıracaksın.
Yani?
Fulminay bir fırsatını bulmadan bizi yok edecekler. Bir şey deneyeceğim, onları oyala.
Daha hızlı ol. Tuşlara basmak için dokunaçlarını falan kullan.
Dikkatimi dağıtma, neredeyse hallettim.
Neredeyse be. Bir nefes aldırın be. Ha, gördün mü? Sana söylemiştim.
Ne diyordun?
Köpük mü? Olağanüstü. Kötü köpük. Acele et. Bizi hemen kurtar.
Aksini düşünmeme rağmen tam olarak yaptığım şey de bu.
Çok olgunsun Vilgax. Acele et. Sen önden buyur. Neden tuzak kapılar her zaman çılgın bir kaydırağa bağlıdır ki?
İşte.
Vay canına, ne kadar da çok Fulminay var.
Ve o geçitten giriyorlar.
Aman harika, artık tamamen işe yaramazım.
Tüm gün söylediğin ilk akıllıca şey buydu.
Öyle mi? Kötü bir dahi için kaçış kapısını açabilmen gayet uzun zaman aldı.
Ama o kapıyı ben açmadım.
Ne demek bu? Sen açmadıysan o zaman kim açtı? Yardıma ihtiyacınız olabileceğini düşündüm. Güncelleme. Bu sen misin? Pek sayılmaz. Bana glitch deyin. <laughs> Glitch tamam. Bana benzeyen güncelleme gibisin. Bunun ne tuhaf yanı olabilir ki? Eminim sorunların vardır. Ama şu an kaçalım.